Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Minecraft sezon 3'e hoş geldiniz efendim. Ve ben Atakan, Artech'in oyunlarında karşınızda sezon 3'ü sunmaktan gurur duyuyorum arkadaşlar. 1.8 yaması sonunda yayınlandı ve artık sezon 3'e devam ediyoruz. Ve sürpriz bir şekilde nasıl olacağını söylememiştim. İlk sezon hayatta kalma oldu. Hafif işte hayatta kaldık, geliştik falan. İkinci sezonda çabuk alıştık dünyamıza. Bayağı bir ilerledik. Yeni bilgisayar falan girdi araya. Bayağı bir geliştik. Arctic City yaptık. Modern bir Arctic City. Harika oldu. Şimdi de sezon 3'te de şunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi açıklıyorum. Yorumlarda yaklaşık bir 5-6 aydır hep görülen bir şeydir. Abi zorlayıcı survival'da nasıl hayatta kalıyorsun veya çok iyi oynuyorsun. Şunu nasıl yapıyorsun? Böyle hayatta nasıl kalınır? Bunu nasıl yapıyorsun? Ben çabuk ölüyorum. Ben şöyle oluyorum falan. O olaylar artık bitiyor. Sizlere zorlayıcı survival'da nasıl hayatta kalınır onları göstereceğim. Bir survival ne derlerdi buna? Rehber deniliyordu galiba. Galiba Ege'nin ilk yaptığı gibi. Bir Ege'nin ilk yaptığı gibi Minecraft Survival Rehberi sezon 3'te sizlerle arkadaşlar. 1.8 yamasını beklememin sebebi de oyuna çok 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 fazla eşya eklenmiş olması. Yeni ore'lar, yeni crafting eşyaları, yeni maden sistemi, yeni yer, denizaltı işte, Nether gibi bir yer. Oraya yeni moblar, yeni yaratıklar, normal yaşantıya yeni moblar, yeni yaratıklar. Harika, bomba gibi olaylar bizleri bekliyor ve şimdi çok bekletmeden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu izleyerek artık sezon 3'te hayatta kalabileceksiniz. Artech'in olmadı. Ne koysak dünyanın adına? Rehber sezon 3. Sezon 3 rehberi yapayım. Evet. Sezon 3 rehberi. Oha. Heh. Artık dediğim gibi bunu izleyerek size zorlayıcı survival'da hayatta kalacaksınız.
And default. Okay. Done. Hardcore sezon 3 rehberi ve oluşturuyoruz, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Sezon 3 rehberimiz başlıyor. Artık video koltuklarınızın arkasına yaslanın ve uçuşun keyfini çıkarın arkadaşlar. Vay, doğuyoruz, doğuyoruz ha. Hadi hadi, bir türlü generate edemedin şu dünyayı. Ah geliyor. Aha geldi. Ve doğduk. Akşam mı doğduk lan? Oha, akşam da mı doğuluyor artık oyunda? Abo. Yandık mı yoksa? Yandık mı? Yandık. Ana vallahi akşam doğmuşuz. Yo, sabah mı oluyor, akşam mı doğuyor? Oğlum akşam oluyorsa ben nasıl hayatta kalacağım lan? <gasps> Oğlum iyice zorlaştırdınız mı lan, siz ne yapıyorsunuz oğlum? Baktınız Atakan çatır çatır oynuyor Minecraft'ı, her dakika zorlaştırdınız mı? Aha mantar ağaçları. Wow, mantar ağaçları. Değişik bir yerde doğduk. Evet, neyse. Hemen video serimize başlayalım. Açıklamayı yapıyorum arkadaşlar. İlk önce Minecraft'tan bize biraz bahsedeyim. Beni sezon 2'den beri takip edenler, yani beni sezon 2'de görmüş kişiler sezon 1'imi bilmiyor. Sezon 1'im çünkü bir sene önce başlamıştı. Onun gibi bir seriyi artık hak ediyorsunuz ve bunu görmek istiyorsunuz. O yüzden Minecraft'tan kısaca bir bahsedeyim. Minecraft arkadaşlar piksel tarzı bir macera oyunu, adventure. Hem first person hem third person, yani hem birinci şahıstan hem üçüncü şahıstan kamerasıyla görülen bir oyun. F5'te değişiyordu galiba. Evet, şu şekil. Şöyle tepeden de görünüm olarak oynayabiliyorsunuz. Böyle yakışıklıyım ya. Öyle bir oyun. Hayatta kalma, survival oyunu. Çeşitli materyaller var ve doğduğunuz dünyada tamamen random olarak, yani rastgele olarak yaratılan bir dünya. İçinde yaratıklar var, hayatta kalmamızı sağlayacak ve bizi öldürmeye çalışan da yaratıklar var. Bu şekilde hayatta kalacağız. Minecraft'ın en zor kısmı ilk gece ve madenlerdir arkadaşlar. Çünkü madenlerde ne olacağı belli olmuyor. Ayrıca ilk gece amatörlüğümüzden dolayı geceyi dışarıda kalma gibi bir hata yapabiliriz. Ve zorlayıcı modda da bu bizi bayağı zorluyor. Çünkü yaratıklarla kapıştıkça yeni 1.7'den sonra gelen bir şeyle yaratıklarla kapıştıkça, öldürdükçe o bölgede daha çok spawn oluyorlar ve işinizi daha da zorlaştırıyorlar. Ben buna şahit oldum. Ev inşaatı yaparken kesinlikle ilk geceyi dışarıda geçirmiyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi ilk baştan başlayalım. İlk doğduğumuzda neler yapacağız? Etrafı tamamlayalım. Bunlar bir toprak. Toprak. Şu şekilde basılı tutarak, sol fareye basılı tutarak, böyle tek tek değil de basılı tutarak alıyoruz ve ne oluyor? Oo, achievement. Tamam. 4 yani topraktır. Ben İngilizce oynuyorum. Toprak.
Şunlar ağaç oluyor. Bu ağaçlar oyunun en temel materyallerinden bir tanesi. Yapacağımız bütün aletler için, hırdavat için gerekecektir. Haliyle tahmin edeceğiniz gibi tahta gerekli. Şimdi akşam hava kararmadan yaklaşık gün döngüsü 14 dakika arkadaşlar. Minecraft'ta 14 dakika içinde gece oluyor. Gece olunca da bizi öldürmek isteyen yaratıklarımız ortaya çıkıyor ve şimdi kırmaya başlayalım. Şöyle yine aynı şekilde basılı tutarak alıyoruz. İleride bu odunu kullanarak işte materyaller yapacağız. En düşük materyal yine odundan yapılan materyaller. Kazmadır, baltadır vesaire. Balta odunumuzu daha hızlı kırmamıza yarıyor. Mesela şu an elimizde belli bir hızda kırıyoruz. Baltayla onu daha hızlı kırabiliyoruz. Bir de baltanın seviyesi arttıkça onu daha hızlı kırabiliyoruz. Onun seviyesi artıyor. Şimdi bir ağaç daha keseceğim. Yeterli olacak. Sonra güzel, her zaman yaptığım gibi düzlük, yaşanabilir bir alan arayacağım hemen ufak. Ve ondan sonra bir an önce evimizin inşaatına başlayacağım. Zaman kalırsa ondan sonra dışarıda biraz tur atacağız. Keyif alacağız. Keyif turu. Etrafı bir keşfedeceğiz. Çünkü hayatta kalmamız için geçerli. Nerede olduğumuzu bilmek, etrafımızda neler olduğunu bilmek çok önemli. Avlanma, yatak için. Yatak demişken, geceleri uyuyabiliyoruz arkadaşlar. Uyumak için yatağa ihtiyacımız var. Eğer yatağımız yoksa böyle geceleri evimizde bekliyoruz. O da sıkıcı bir görüntü alıyor. Yatak nasıl yapılıyor? Yine topladığımız şeyden ne oluyor bu? Oakwood. Odun işte. Odundan işleyerek kereste yapıyoruz. Şu şekilde işliyoruz. Şurası crafting bölümümüz. Buraya 4 tane koyabiliyoruz şu an maksimum. Bunu ileride genişleteceğiz. Birazdan göstereceğim. Bunu koyduğumuz zaman, işlediğimiz zaman Oakwood Planks, yani kereste veriyor. Meşe kerestesi, meşe ağacı kerestesi. Bunu tek tıkla 4 tane alabiliyoruz. İsterseniz shift'e basılı tutarak hepsini alabilirsiniz. Şu 4 taneyi de şöyle 1, 2, 3, 4 olarak koyarak crafting table alıyoruz. Crafting table nedir? Şunu üstümüze alalım. Burada gördüğünüz 4 tane şeyin oyunun maksimum hale getirilmiş hali. 9 halde oyundaki bütün eşyaları burada craft edebiliyoruz. Tabi bunu alacağım şimdi. Benim ihtiyacım yok. Şu koyunları bir öldüreceğim. Ondan sonra ev aramaya başlayacağız. Ayrıca yemek de bulsam iyi olur. Gece kapanmadan, gece olmadan, gece kapanmadan nedir ya? Koyun sesleri geliyor. Ah, düştük.
Yumrukla çok zor ölüyor. Aa, et mi düşüyormuş artık? Haha, raw mutton. Artık oyundan et de düşüyor. Benim 1.7'de düşmüyordu arkadaşlar. Yeni gelmiş. Ben de sizle beraber öğrenmiş oldum. Yani artık koyunlardan da yemek çıkarabiliyormuşuz. Bu harika oldu bizim için. Ayrıyetten yemek için inek falan aramamıza gerek kalmadı böylece. Mağaralara girmeyelim. Karanlık yerlerde şu an tehlikeli şeyler olabilir. Savunmasızız. Bir tane daha keseceğiz. 3 tane yünle yatağımızı yapabiliyoruz çünkü. Oo, et de bayağı bol çıkıyor yalnız. Güzel, çok sevdim. Tamam. 3 tane yünümüzü de yaptık arkadaşlar. En azından gece sığınacağımız yerde yatağımızı yapabiliriz. Şimdi şunlar mantarlar arkadaşlar. Mantarlar oyunda yemek yapmamıza yarıyor. İki çeşit mantar var. Kahverengi mantar ve kırmızı mantar. İkisini birleştiriyoruz. Altına tahtadan yaptığımız çanak çömlekle böyle tabak tarzı mantar sotemizi, mantar yahnimizi yapıyoruz. Şimdi güzel düzlük bir alan arayalım. Şu tarafa doğru gidelim. Aa, sahil kenarı. Sahil kenarı olabilir. Şurada güzel sulak bir alan var. Çünkü suya ihtiyacımız olacak. Su güzel. Ha, şöyle sahil kenarı. Güzel. İleride dağlar falan var. Güzel. Aslında daha açıklık bir alan olsaydı çok iyi olurdu ama. Artık. Ne yapalım? Şimdi bunları öldürmek istemiyorum. Zaten yemeğimiz var. Şunlar. Bunları da hemen gösterelim. Şeker kamışı. Bunlar arkadaşlar. Şeker kamışları pasta yapmamıza ve haliyle şeker yapmamıza yarıyor. Şeker yapıyoruz. Sonra pasta malzemesi olarak kullanıyoruz. İleride diğer yemek çeşitlerini de göstereceğim sizlere ve atlarımız tabii ki de. 1.7 yamasıyla gelen atlarımız. O bu arada çok açız. Açlık barımız şu aşağıda gördüğünüz but tarzı. Bu arada normalde bu tam herkes kadeh olarak görüyor tabii onu. Çünkü kadehe benzetmiş. Kalplerimizin yanında şu an hani sallanıyor böyle. Acıktığımızı gösteriyor. Bir an önce artık yerimize geçelim. Şurası boşluk bakın karşısı. Oraya gidelim ve ilk evimizi yapalım. İlk evimiz daha hiçbir zaman güzel olmuyor arkadaşlar. Bir kulübe, daha doğrusu geceyi geçirmek için oluyor. Sanırım birazdan da hava kararacak. Güzel. Bunlar da atlarımız zamanla kullanacağız bunları. Eğer falan bulacağız. Onları zamanla anlatacağız. Zamanı geldikçe ama şimdilik bir işimiz yok. Burası gayet güzel düzlük bir alan. Bakın yeni orlar gelmiş. Bunları ben bilmiyorum. Hep beraber öğreneceğiz sizle. Evimin altı bir maden.
He. Şu ilerlere de gidebilirim aslında. Açlığımız 3 bara doğru düştüğü zaman artık hızlı koşamıyoruz arkadaşlar. Hızlı koşmamızı engelliyor. Oo, düzlük bir alan. İşte bu. Benim istediğim de buydu. Tamam, her türlü odunumuz var. Güzel. Şimdi şu tarafa hemen buraya bir yapalım. Temizleyelim şöyle. Şöyle koyalım. İşleyelim. Hepsini alalım şöyle. Şöyle. Heh. Aferin. Heh, şöyle. Şimdi buraları bir temizleyelim. Bunların içinden şey çıkıyor arkadaşlar. Tohum çıkıyor. Şu gördüğünüz tohum. Seed oluyor yani. Onunla tarım yapıyorsunuz. Bunların içinden sadece ekmek tohumu çıkıyor. Başka şeylerin de tohumları var. Havuç, patates gibi. Başka bir şey var mı bilmiyorum. Havuç, patates tohumları var. Ben öyle biliyorum sadece. Şimdi şuraları biraz temizleyelim. Şöyle. Şuralar temiz olsun. Temizlik önemli. Çimen çok başa bela. Blok koyarken akşama doğru oluyor artık. Akşam oluyor. Şöyle alalım. Oo, hava karardı harbiden. Bir an önce başlayalım bu işe. Olmaz. Çabuk. Şimdi şuraya deniz kenarına. Başla. 1. 5 genişlik yeter mi? Yeter bence. Bu kadar yeter. Gaza gelmeyelim. Gecemizi geçirelim yeter. Şöyle. Kapımızı da yapacağız tabii ki de. Şöyle. Çok asimetrik oldu ama neyse. Artık o hava kararıyor. Çabuk moblar gelecek. Yaratıklar doğacak. Yaratıklar doğacak. Hayır. Hayır. Bir an önce. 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 Anladınız siz onu. Bir an önce. <gasps> Odun bitti. Odun bitti. Ah. Aptallık yaptım. Bu hataya düştüm. Hava çok çabuk karardı. Olamaz. Yemeğimiz yok. Evi bir an önce kapatmamız lazım. Yoksa hayatta kalamayız. Ah. Çok amatörlük yaptım. Kusura bakmayın. Benim gibi yapmayın. <laughs> Benim gibi yaparsanız hayatta kalmayın. <laughs> Hayır. Benim gibi yaparsanız hayatta kalamayabilirsiniz. Ben tanıtacağım diye çok fazla geç kaldım. Olamaz. 14 dakika oldu bile. 14.34 şu an dakikam. Ve olmuş. Anam gelecekler. Moblar gelecek. Aa. Ne oluyor ya? Yerinde durmuyor. Aa, şuraya geçireyim hemen. Şunu koyayım. Ne oluyor arkadaşım? Allah Allah. Ne oluyor lan? Aha, etrafı sardılar. Vallahi sardılar etrafı.
Vallahi sardılar. Aha işte işte işte. İşte. Abi. Abi. Abi çok korkuyorum. Abi. Oh şöyle kapat kapat. Oh. Oh. Ay. Ay ödüm koptu. Abi çok amatörce bir şeyler yaptık. Hayatta böyle, <laughs> böyle yaparsanız hayatta kalamayabilirsiniz arkadaşlar. Ama neyse ki son anda evimize girebildik. Zombi seslerini alıyorsunuzdur. Altımızda bir mağara var bence. Hayır, buradaymış. Zombi kapımızda. İşte o gördüğünüz şey zombi arkadaşlar. Zombilere bulaşmayın. Sakın ama sakın. Hayatınızın en büyük hatalarından birini yapabilirsiniz. Şöyle. Çok çirkin oldu. Hayır. Aa. Zombi kardeş. Zombi kardeş. Zombi kardeş. Na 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 na. Aa, açlıktan öleceğim. Açlığı unuttum. Ah, açlık, açlık. Ah, açlık, çiğ çiğ yiyeceğiz artık. Ah, çiğ çiğ yerseniz bir bir dolduruyor arkadaşlar. Şeyinizi, açlık barınızı. Pişirince daha fazla doyuruyor. Ben şimdi ölmemek için şey yaptım. Zorlayıcı survival oynamadığınız zaman normal survival oynarsanız açlıktan ölmüyorsunuz. Ama zorlayıcı survival oynarsanız barınız sıfıra indiğinde canınız üçer üçer gitmeye başlıyor ve sonunda ölüyorsunuz. Şimdi kapımın önünde zombi var. Benim çatımı falan kapatmam lazım. Aha gördü beni, vallahi gördü. Şuradan çıksam böyle. Dışarıda zombi falan var mı? Zombi yok. Şuradan hemen koşarak ağaç keselim. Hemen en acilinden. Şuradan saklanarak. Çabuk çabuk çabuk, ağaca ihtiyacım var. Hadi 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 hadi. Saklan şuraya. Heh. Çok uzun mesafeden görebiliyorlar sizi arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Onları küçümsemeyin.
Bu tamam. Bunu da ver bana. Çabuk çabuk çabuk. Aa! Creeper! Aa! Aa! Hayır! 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 Gir! Gir içeri! Gir içeri! Gelme! Gelme! Oy! Oh Creeper! Aman yarabbi! Ah! Creeper'lardan bahsedeyim arkadaşlar. Daha doğrusu oyunun yaratıklarından bahsedeyim. Şu gördüğünüz yeşil suratlı hıyar oyunun en asabi, en tehlikeli yaratıklarından bir tanesi. Yanınıza sinsice yaklaşıyor, ses çıkarmıyor ve yanınıza geldiği zaman patlıyor. Ve üstünüzde zırhınız yoksa ölüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden onu gördüğünüz yerde kaçın. Yapacağınız tek şey kaçmak. Diğer bir mobumuz zombi. Zombi ile zaten tanıştınız. Oyunun en sevimli moblarından bir tanesi. Çünkü en basiti diyebiliriz yani. Ve diğer bir sinir bozucu mobumuz da iskeletler, okçular ve iskeletler ya. Uzaktan ok atıyorlar. Ok. Bildiğin ok yani. İskelet ok kullanıyor. Takır takır seni vuruyor. O da oyunun diğer tehlikeli yaratıklarından biri. Görebildiğimiz de örümcekler var. Örümcekler de çok hızlı koşar. Duvarlara tırmanabilir. Şu an iyi ki çevremde örümcek yok. Eğer çatım böyle açık olsaydı üstünden tırmanıp gelebilirlerdi veya şu bir kare boşluktan geçebiliyorlar. Buradan girip beni burada haşat edebilirlerdi. Ama neyse ki öyle bir şey olmadı. Şimdi şuraları kapatayım. Şunu işleyeceğiz. Hemen burada şöyle 20 tane ile çatımı kapatacağım. Ama ben kapıyı nereye yapacaktım? Kapıyı buraya yapacaktım değil mi? Kapı yapmayı göstereyim. Kapı şart arkadaşlar ev için. Şöyle 3 tane buraya, 3 tane buraya koyuyorsunuz. Ve size 3 tane kapı veriyor. Eskiden oak door diyor. Normal. Demek ki renkten de değişiyor artık. Vay be. Enteresan. Eskiden tek tür kapı vardı ve bir tane çıkıyordu. Şimdi 3 tane çıkıyor. 3 tane çıkıyorsa biz 2 tane kullanalım değil mi? Selam. Bakın zombi arkadaşlar. Geldi. İşte zombi arkadaşlarımız bunlar. Burayı kırdığım gibi içeri girmeye çalışacaklar. Heh. Şimdi şöyle. Hop kapat. Sağ tıkla kapatıp açıyorsunuz kapıları arkadaşlar. Şimdi odunlarımızı şöyle bir alalım elimize. Şöyle çatımızı tamamlayalım değil mi?
Oh be, tam yetti. Köşeleri de sonra dolduracağız artık. Ve böylelikle evimizin içinde ilk gecemizi sığınarak geçirmiştik. Söylediğim gibi en zoru ilk gecemiz arkadaşlar. Böyle hayatta kalabilirsiniz. Ben biraz amatörlük yaptım. Anlatırken çok fazla dışarıda kaldım. Bunun için, bakın iskelet, bakın orada. Suda zıplayan bir şeyler var. Hii, kapımızın önüne de geldiler. İşte şu gördüğünüz şahıs iskelet arkadaşlar. Şu arkadaş. Şu bakın şunlar. Şu okçu. Hop geliyor. Kapıyı gördü geliyor. Saklan. Biz görmedikleri zaman başka yerlere gidiyorlar arkadaşlar. Biraz daha gerçekçi yapmışlar. Eskiden direkt dadanıyorlardı yani. Beni kapıda gördüğü zaman hepsi üşüşüyordu kapıya. Şimdi içeri giremedikleri için etrafta dolanıyorlar. Güzel olmuş bu da. İki açlık barımız var. Bunu biraz daha yiyelim. Şöyle 3 yapalım. Bir düzeltelim onu. Ve ilk bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Neler öğrendik? İlk gece nasıl hayatta kalacağımızı öğrendik. Güneş de doğuyor zaten. Odunu öğrendik. Crafting yapmayı öğrendik. Eşya yapmayı, kapı yapmayı öğrendik içinden. Yün topladık. Bir sonraki bölümde yatak yapacağız. Bir de arkadaşlar güneş sabah olduğu zaman bu yaratıklar yanıyor. Yanmayan yaratıklar da var. Creeper güneşten etkilenmiyor. Açıkta şimdi iskelet ve zombiler şeyde yanabiliyor arkadaşlar. Güneşte yanacaklar. Birazdan da görebilirsiniz ben anlatırken. Kapıyı crafting yapmayı öğrendik. Şeker kamışını, mantarı ve tohumları gösterdim size arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde ne yapacağım? Yatağı halledeceğiz ve yemekleri nasıl pişirebileceğimizi göstereceğim. Ve en önemlisi, bakın yanmaya başladılar. Bakın gördüğünüz gibi yanıyorlar. Öldüklerinde içlerinden kemik çıkıyor arkadaşlar. Kemik de kemik tozu yapımına yarıyor. O da tarımda kullanılan veya boya malzemelerinde kullanılan bir şey. Öldü. Öldükten sonra içinden çıkanları alacağım şimdi. Ama Creeper bakın ölmedi, hala suda duruyor. Heh, ok ve şey çıktı içinden. Heh, güvenli şimdi etraf. Tamamdır. Kapıyı kapatalım tekrar. Hatta gidelim odun kesmeye. Etrafta şey yoksa, Creeper yoksa. Yanan zombilerin için boş verin. Hı. Şimdi şu odunu da alalım. Ne öğrendik dediğim gibi kapı yapmasını öğrendik. Crafting sistemi nedir? Minecraft nedir? Ondan biraz bahsettik. Minecraft'ta nasıl hayatta kalınır? İlk gece neler yapılır? Nelerden korkulur? Yaratıklar nelerdir? Nelerden kaçmalıyız? Onları gösterdim size. Dediğim gibi oyunun en zor kısmı ilk gecesi ve madenler. Madenlerde de çünkü neyin nereden çıkacağı belli olmadığı için başınıza sıkıntı gelebiliyor.
Dediğim gibi ilk gecenin asıl pratiği bir an önce eve girmektir arkadaşlar. Benim yaptığım gibi akşam olmadan içeri girmektir. Ben biraz geç kaldım videoda anlattığım için. Normalde daha çabuk yeri bulup bir an önce barınağımı yaparım. Önce barınağınızı yapın, sonra etrafı keşfedin. Ben size göstermek için biraz erken keşfettim etrafı. Ev yapmadığım için biraz sıkıntı yaşayabildim. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk bölümünün burada sonuna geliyoruz. Minecraft sezon 3 şerefine sizden bu videoya 100 beğeni istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz video sırası var. İkinci bölüm gelene kadar bir 5-6 gün geçecek bundan. O süre içine kadar videoda 100 beğeni olmasını istiyorum. Yoksa çekmem ha. Vallahi çekmem, ben sezon 3'ü şimdi burada kalkmışım. Size hazırlamışım burada. Bakacağım bir beğeni yok. Öyle olmaz. Bana destek olmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Beğen butonuna bir kere basmayı unutmuyorsunuz. Ve zorlayıcı Survival'da hayatta nasıl kalınır benimle beraber öğreniyorsunuz. Bir sonraki bölümde yemek işlemine gireceğiz arkadaşlar. Karnımızı nasıl doyarız ve Minecraft'ın en temel ihtiyacı olan ışık. Işığı nasıl elde ederiz? Gece nasıl karanlığı halt edebiliriz? Sizlerle onu öğreneceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Dediğim gibi 100 beğeniyi geçecek o. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.